Merhaba sevgili seyirciler, sizlere Bodrum'dan sesleniyoruz. Peki biz şu an neredeyiz? Metalworks Tasarım Atölyesi'ndeyiz. Ve firmamızın sahibi Ömer Bey yanımızda. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten buraya geldiğiniz zaman ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Harika ve muazzam bir yerden sizlere sesleniyoruz. Ömer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Kendinizden kısaca bahseder misiniz? Metal işine nasıl başladınız? Bu sanat eseri heykelleri nasıl yapmaya başladınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle siz de hoş geldiniz. Ee, bu metal işlere nasıl başladık? Ee, hayalimizdi bir anlamda, öyle söyleyelim. Hayalimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yaklaşık beş yıldır e, Bodrum Gündoğan'da e, faaliyet gösteriyoruz. Evet, ürünlerimiz tamamen e, doğaçlama ve hayal ürünüdür. Hiçbir şekilde bir kopyası vesaire bir kalıbı yoktur.
Evet, onlara da geleceğim ben şimdi. Aslında biraz kameramızı şöyle yaklaştırırsak ne demek istediğimizi de sevgili seyirciler çok iyi anlayacak. Buradaki ürünü aslında ben size sormak istiyorum. Bunu birazcık anlatabilir misiniz Ömer Bey?
Bu eserimiz dağ keçisi olup on dört yaşında gerçek boyutlarda tasarladığımız bir görsel. Genel olarak yapım süreçlerimiz tamamen daha önce de söylediğim gibi doğaçlama ve geri dönüşüm parçalarından üretmeye çalışıyoruz.
Yani peki dağ keçisi olsun, develerimiz olsun, deveyi de çok dikkatimi çekti aslında. Gerçekten muazzam bir başyapıt bir heykel. Şunu sormak istiyorum. Mesela bir devenin yapım süreci hakkında sizden biraz bilgi almak istiyorum. Uzun bir süreci olduğunu düşünüyorum ve bu süreç içerisinde farklı heykeller de yapıyor musunuz yoksa sadece tek odağınız tek heykel mi oluyor?
Hayır, tabii ki farklı heykeller, farklı figürler de yapmaya çalışıyoruz. Ee, devemiz yaklaşık üç ay gibi bir zamanımızı aldı. Ee, malum biliyorsunuz Ege bölgesi e, devesiyle biraz da meşhur diyelim.
Hı hı.
Yani deveyi konu aldık. Deve ve anne ve yavru olaraktan konu aldık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki son olarak sevgili seyircilerimize bu güzel eserlerinizle ilgili ne söylemek istersiniz?
Bekliyoruz sanatı ve sanatçıyı yaşatmak adına.
Hepinizi biz buraya davet ediyoruz.
Evet, hepinizi davet ediyoruz. Günün her saatinde kahvemiz, çayımız mevcuttur.
Biz de geldiğimiz zaman zaten kahvemizi, çayımızı içtik sevgili seyirciler. Sizleri sanat düşkünüyseniz buraya bekliyoruz çünkü bir daha asla göremeyeceğiniz şeyleri burada görebiliyorsunuz. Ömer Bey, bu güzel röportaj için ben sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere sevgili seyirciler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.